Manisa Büyükşehir Belediyesi, Akhisar ve Turgutlu ilçelerinde yürüttüğü yol yapım çalışmaları kapsamında, toplamda yirmi iki kilometrelik sathi kaplama işlemini tamamladı. Çalışmalar vatandaşların ulaşımını kolaylaştırırken mahalle muhtarları ve köy halkından da takdir topladı.
Daha önceden biz bu yolun yapılma için Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulunmuştuk. Sağ olsunlar yaptılar. Burada dört tane de ileride köyümüz var. Bu köy halkı da önemli, yani bu yol çok önemliydi. Bozuk yerleri vardı, kasisli yerleri vardı. Onlar şu anda gördüğünüz gibi çok güzel. Emeklerine sağlık herkesin. Çok sağ olun. Ferdi Başkanımıza, Besim Başkanımıza çok sağ olsunlar.
Merhaba, bugün Akhisar ilçesindeyiz. Ee, Selçikli Yaykın arasında yaklaşık on kilometre ikinci kat sathi kaplama çalışmamızı tamamladık. Bunun gibi Akhisar'da ve diğer ilçelerde çalışmalarımız devam edecek. Yaklaşık bu sene yedi yüz kilometre, eğer daha da çok sıkı çalışırsak bin kilometre hedefimiz var. Kazasız belasız herkese iyi yolculuklar diliyoruz.
Yıllardan beri çözülmeyen yol sorunumuzu Allah razı olsun Besim Başkanımıza başvurduk. Allah razı olsun onun da ilgisinden dolayı çözülmeyen yol sorunumuzu çözdüler. Asfaltımızı attılar. Dolmayan çukurlarımız doldu. Allah razı olsun şantiye müdürümüz Mehmet Bey'den, Tevfik Bey'den Allah razı olsun.
Sağ olsun Besim Başkanımız konuya el attı. Bu yani şeyimiz düzeldi diyebilirim, öyle söyleyeyim. Yani mahalle halkı çok memnun. Yol eski şeylere bakarak çok daha güzel oldu. Eski yolumuzdan çok daha güzel oldu. Çok memnunuz.